OMÜ Tıp Fakültesi öğrencisi Ekin Metin Böke'nin dersine aynı fakültede dahili tıp bilimleri bölümü öğretim üyesi olan babası Profesör Doktor Ömer Böke de girdi. Profesör Ömer Böke oğlunu stajdan sınıfta bıraktı. Daha sonra çalışarak bu dersi geçen Ekin Metin Böke mezun olmaya hak kazandı. Baba Profesör Doktor Ömer Böke oğlunun mezuniyet heyecanını paylaştı. üç yüz üç Tıp Fakültesi öğrencisinin mezun olduğu törende oğluna diplomasını veren baba ile oğlu duygusal anlar yaşayarak birbirlerine sarıldılar.
Yaşamımı insanlığın hizmetine adayacağıma kararlılıkla, özgürce ve onurum üstüne and içerim.
Çok güzel bir duygu yani insanın hem baba olması hem hoca olması çok güzel bir duygu. Ne diyeyim yani? <laughs> E tabii çok özel bir şey bu. Yani insanın çocuğunun hani üretkenliğini görmesi, verimliliğini görmesi, başarısını görmesi hani bir babanın en çok isteyeceği şey. Bir de tabii tıp fakültesi gibi bir alan olunca hani tıp fakültesi tabii özel bir şey hakikaten, bir el verme. Hani tıp fakültesi öğrenciliği tamamen bir meslek eğitimi olduğu için bir el verme bu.
Yani annem de babam da buradan mezun. Bu okuldan ve bu bölümden mezun ikisi de. Onların mezun olduğu okuldan ve bölümden mezun olmak çok başka bir duygu. Çok başka bir söyleyeceğim.
Peki babanız dersinize girdi mi?
Tabii tabii girdi.
E kaç hiç kırık not aldı mı?
Ben kaldım onun stajından. Kaldım stajından kaldım.
Ondan bahseder misin? Arkadaşlarınız sizle hani dalga geçmedim babam bıraktı.
Ya tabii tabii dalga- yani azıcık dalga konusu oldum yani de. Çok çok güzel bir duyguydu. Ben babamı her zaman çok e, şey yani önümde bir şey olarak gördüm her zaman. Ondan diploma almak tabii çok başka bir duyguydu yani.